Bak şimdi beni son zamanların en çok heyecanlandıran videosu. Neden mi? Artık Mordekaiser'a A D kasabiliyoruz. Bu ne demek biliyor musun? Bu karakter artık hem off tank olup dövüşebilir. Dövüşmekten kastım A D bir şampiyon gibi dövüşebilir. Yani şöyle düşün, Darius gibi bir build kasabilirsin. Sett gibi bir build kasabilirsin. Cooldown'lı işte Q'ya önem veren bir build kasabilirsin. Hibrit kasabilirsin. Alacaksan al beni. Bence de. Bence de kanka. Bence de. Sıkıntı yaşarız. Sıkıntı yaşarız yani. Bilgin olsun diye söylüyorum. Kuşlardan başlayacağım arkadaşlar. Hemen bir giriş yapalım, ben size hikayeyi anlatacağım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Tarihteki ilk Mordekaiser oyununda yüzde yüz yirmi ilave A D'den oluyor. Yani sen kana susamış bile çıksan artık Q yeteneğinin hasarı artıyor. Bu da bakalım bize neler getirecek, hep birlikte izleyip göreceğiz. Fena bir şeyler olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. İzleyelim görelim. Red'i birazcık geç alacağım. Orman kampı döneceğiz edeceğiz ve günün sonunda da inanılmaz derecede mobil bir Mordekaiser yapacağım size. Çünkü bunun bu halinin yanı sıra ekstra da bir tane eşyamız var arkadaşlar. Mordekaiser'la çok uyumlu olacak. O da hayvan gibi buff yedi. Ne o? Deneysel hack zırhı. yüzde elli saldırı hızı, yüzde yirmi hareket hızı veriyor. Düşünsene Mordekaiser oynuyorsun. Ultiye basmışsın, içeriye girmişsin, adamı parçalıyorsun. Daha ne olsun? Daha olabilecek bir şey var mı? Bence yok. En, en maksimumu bu zaten. Bundan iyisi Şam'da kayısı diyebileceğimiz bir noktadayız. Deneysel ek zırhı koyacağım. Hız kesen koyacağım. Bakın bak Mordekaiser'a hız kesen koyacağım. Sojin koyacağım daha fazla Q atalım diye. Neden? Aynı zamanda Sojin'in bir pasif var arkadaşlar. Sojin bize ne diyor? Diyor ki Sojin. Hey diyor sevgili diyor gamer. Bak diyor beni diyor alırsan diyor, kaçırdık bir tanesini, onun için dönmeyelim. Her diyor attığın skill'den sonra diyor yüzde üç hasar bonusu veririm sana diyor. Q'nu diyor bir fight'ta dört kere atarsan diyor yüzde on iki hasar bonusu veririm diyor. E zaten Liandry'de de aynı pasif yok mu? E biz bu ikisini birleştirdiğimiz zaman ne olacak? Kötü şeyler olacak. Çok kötü şeyler olacak. İnanılmaz kötü şeyler olacak. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Takım bence fitlerse daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Potansiyelini tam anlamıyla görmüş oluruz A D Mordekaiser'ın. Ben antrenman modunda denedim. İlk defa maç içerisinde deniyorum. Antrenman modunda denerken şunu gördüm arkadaşlar. Bayağı bir vuruyor ama tabii ki de antrenman modunda denediğimiz her şey Sihirdar Vadisi'nin içine girdiğiniz zaman çalışacak anlamına gelmiyor. Şimdi bu maç bunu göreceğiz. Sadece buradaki startlar birazcık önemli. Bana kalırsa hız kesen startı okey bir start gibi geliyor bana. Liandry startı da aynı şekilde okey ama Liandry'yi aldığınız zaman full böyle nasıl diyeyim size? Slow olmuyor. Ondan sonra attack speed olmuyor. İşte yetmiyor yani tek başına eskisi gibi. Çünkü eskiden olsa A P değeri çok yüksekti Liandry'nin. Beraber bayağı bir e, meşlediğiniz zaman pasifle çok fazla iş yapabiliyordunuz. Şu anda öyle değil ama biliyorsunuz. Orman dönme hızımız bu arada gayet okey. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. üç otuza yetişiyor Mordekaiser bir şekilde. Kafanız rahat olsun yani. Bir dakika ya. Bir dakika ya.
Sevgili dostum. Bizim oğlanı kesmişsin. Bende yenilmez var. Dövüşebiliriz sabaha kadar. Geliyor Zonk. Görüşürüz. Darius gelmiyor musun? Geliyorsun. Okey. Aldı mı hemen bakalım, yirmi C S. Almış da olabilir, almamış da olabilir. Tak. Tak. Çekebildiğimiz can değerini çektik. Çektik. Hemen bunu üst tarafa doğru kayıtlayacağım. Çünkü alttan Nidalee gelebilir. Sıkışırsam burada ölebilirim. Ghost'um yok. Flash'ım zaten yok. Zank. Hemen dönelim abi. Bir şey diyeceğim. dört level ikisi de ve o çocuk bizim çocuğa artistlik yapıyor arkadaşlar. Dı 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 dı.
Bir mezar daha nedir?
Kankam çek adamı. Sen adamsın. Ben de çekeyim bir tur. Tamam güzel. Flash'ı gitti. Ne oluyor lan orada? Zonk. Allah. Zonk. Korkmuyoruz. Korkmuyoruz. Bak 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 bak. Çekeceğim çekeceğim çekeceğim. Zonk. Let's go. Kardeşim ne haber? Bekleyin lan, geliyorum lan oraya. Bekleyin, geliyorum oraya. Kanka dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sen çık bak, seni öldürür. Seni öldürür. Ama ben buraya E ile çekersem, golemine gitmek isterse artık gelmen lazım Nidalee bu arada. Başımız belaya girecek, gel. Yorick gelirse ben öleceğim. Zonk, zonk, let's go. Oğlum bunda da mı kill varmış? Tamam, gayet tatlı oldu. Hemen dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar hız kesen demiştik ya. Yapayım mı ya? Yok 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 yok. yok. Yaparız da şimdi yapmayalım. Çok erken olur. Çok erken olur ya. Bu sapıklık için ekstra ekstra erken olur. Şu an yapmayalım. Bir tane de tarayıcı alalım. Yola çıkalım abi. Abi Mordekaiser oynuyorum ve üzerimde Tiamat var ya. Ya size de garip hissettirmiyor mu şu anda izlerken? Tiamatlı bir Mordekaiser. Oğlum Nidalee iyi yakalıyor bu arada mızrakla. Hem pasifimden alan hasarı çıkartıyorum, hem de pasifin yanı sıra alan hasarı olarak Tiamat'ım var. Yani bilmiyorum ne olacak böyle. E ben burada giderim alırım ejderi. Bana kimse bir şey yapamaz ki bu build'deyken. Değil mi? Sanırım kimse bir şey yapamaz. Tiamatlı Mordekaiser'la ejder keyfi. Q vuruyor bu arada arkadaşlar. A D'mizden de alıyor biliyorsunuz. Hani ne yaptın Elayja, niye böyle şey yaptın diye düşünmeyin. A D'den de hasar atabiliyoruz. O Darius'u sıkıştırmışlar. Peki ben altı level olunca bunları arkalasam. Çünkü ulti kullandığı için lazım arkadaşlar bu killer bana. Gitsem şöyle. Dostum. Dostum geliyorum. Kanka merhaba. Merhaba. Hop. Hop. Vur lan bir tane lan Dila. Bir ataydım be. Buradan gözükür mü adam bize? Şurada bir yapalım biz numaramızı. Belki gözükür, belki gözükmez. Ne olacağı belli olmaz. Reseti koydu değil mi? Koydu. Evet koydu.
Aha nasıl çarpmadı lan o bana? Buradan da basalım. Bunu da basalım. Tamam. Şimdi sevgili dostlar. Ee, burada adamın Nidale'si var. Bak şimdi. Bunlar saldıracaklar. Gir çime, gir çime, gir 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 gir. Gir çime, gir çime. Hadi Thresh. Sendeyiz oğlum. Haydi Thresh. Haydi Thresh. Haydi Thresh, haydi Thresh, hay. Oğlum hadi lan. Thresh vallahi bak çıkacağız, oynamayacağız ha şimdi. Tamam ben gidiyorum baba. Ben gidiyorum. Bana mı soru işareti atıyorsun? Hook mu atayım? Pardon, hook kaçırdım, my bad. My bad. Hook'umuzu atamadık. Ne kadar var benim hız kesenim arkadaşlar? Önerilen eşyalarda bu arada hala da bütün A P eşyalarını gösteriyor. Göstersin, bu bizim için güzel bir şey. Hız kesene bin üç yüz elli gold para var. bin üç yüz elli gold'u bitiririz. Gideriz hız kesenimizi alırız. Hız kesenden sonra ne alınır? Bak eğer ki ben snowball olacağım diyorsan D N S L zırhı. Neden? Ultin geldiği zaman adamların üzerine bir hücum edeceksin ki atlı süvari gibi. Neden atlı süvari gibi hücum edeceğiz? Okuyalım. Ultini kullandıktan sonra sekiz saniyeliğine yüzde elli saldırı hızı, yüzde yirmi hareket hızı ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ultiyi açınca Hecarim oluyorsun demek. E bu da takdir edersiniz ki çok ekstrem bir olay yani. Sürekli bir soru işareti, sürekli bir ping. Bütün takım yatıyor. Yatın oğlum. Ee, Mel'in shutdown'u var mı? Var. Oto atak, oto atak, oto atak, oto atak, oto atak, oto atak. Selamun aleyküm. Beklemiyor. Bu arada çocuk güzel oynadı, güzel denedi. Ben şunu bekledim. Dedim ki küçücük bir anda, doğru bir anda. Eğer ki dedim tutabilirsem içeri aldığımda, çünkü statlarını çalıyorum arkadaşlar. Karakterimiz ee, birazcık sıkıntılı yok onda. Abi Tiamat'la mükemmel oluyor bu arada şu anda. Gerçekten Tiamat'la mükemmel oluyor. Ayakkabıyı cooldown ayakkabısı bile yapabilirsiniz, biliyor musunuz? Gerçek manada yani cooldown ayakkabısı bile yapabilirsiniz ayakkabıyı. Şöyle geçelim belki. Ne oluyor lan burada? Tamam ben şunu bir alayım. Kral. Bak. Eşini, döv eşini dövüyoruz burada. Hocam eşini dövüyoruz. elli gol aldım eşinden. Kanon minyon gibi, teşekkür ederim. Bu arada adamın çocukları ne vuruyor lan öyle millete. Okey. Ayakkabıyı kazanalım. Ayakkabıyı kazanmanın artısı şu olacak. Bekleme süresi ayakkabısı girebilirim. Hem Ghost'umu benim ekstra ekstra arttırır bekleme süresi ayakkabısı arkadaşlar. Ghost bastığım zaman. Hem de Q'yu daha çok atarız. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ya benim burada dönmem lazım kanka. Dönmem lazım kanka, çık.
Aç lan kapıları. Nidalee oradan çıktı mı? İyi bari çıkamamış. Güzel. Ben şimdi reset aldıktan sonra benim için oyun başlayacak inceden. Şurayı bir iteyim ya. sekize on bir skor ama beş kill bende. Bakalım. Bence halledilir. Şimdi arkadaşlar ee, bu ayakkabıyı alalım. Deneysel hack zırhına gidelim. Bu beni snowball yapacak. A D kasıyorum bakın. Fark ettiyseniz hala daha. Hiç sıkıntı yok. Çünkü Q skill'im şu anda benim adam tekste dört yüz otuz yedi vuruyor. yüzde yüz yirmi A D'den aldığı için başımız belada değil. Hız keseni basacağım. Hareket hızı, atak speed, deneysel hack zırhı. İçeri girdiğim zaman adama Master Yi gibi vuracağım. Adamın suratını görmek istiyorum o zaman. Tabii ki bir noktada Liandry falan ekleyeceğiz. Ama böyle gitmek şu an için çok güzel bizim için. Lan! Hayır lan, cooldown veriyor lan o ejder. Thresh şunu tut, şunu tut, tut, tut. Ah be oğlum be.
Aga be.
Ah be oğlum be. Vallahi billahi ah be oğlum be. Cooldown veren ejderi kaybettik arkadaşlar ya. Nidalee ben seni yemedim mi oğlum şimdi? Bekliyorum burada. O Nidalee buraya gelecek diyebilir miyiz? Ne yapıyor oğlum onlar? Nereden kesiyorlar bizim adamları ya? Eyvah eyvah. Allah'tan ben kurçukları aldım bu arada, biliyor musunuz mu? Yarardı bunlar, yoksa oyunun içinden geçerdi yani. Bunlar oyunun gerçekten içinden geçerdi. Bu arada Liandry alırsam bence uzun soluklu fightlarda şu anda hasarım çok çok daha yüksek olur. Liandry aldığım takdirde. Şöyle bir e, sıkıntı var. Ben deneysel hack zırhının Morde'de ilk defa deneyeceğim ya, onu görmem lazım yani benim. Adam flash attı ha, Diana peşindeymiş, okey. Okey, sağlı sollu kovalıyoruz. Biri yetişir herhalde. Okey. Güzel güzel. Ee, Diana orada sıkışıyor. Diana sıkışma. Çocuk elinden geleni denedi de yanlış yapıyor ya. Arkasından Meli falanla gidecek abi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam o zaman burada biz indirdik adamları ya. Hocam. Hocam bak şimdi. Sen böyle bir morda gördün mü? Bir Q daha. Oğlum seri Q. Riley'siz hız kesenle yakalama keyfi. Ve bu adam fet. Aha. Aha. Oto atakta damage atıyorum. Aha.
Ebedi döngü.
Gel buraya gel. üç yüz altmış za. Aha. Ne yapabilirsiniz? Bu oto atağı ne yapabilirsiniz? Oto atakla damage atıyorum. E ben dövüşçüyüm ki. Sakin Morde diyor adam. Gank gel diyor. Oğlum ben dövüşçüyüm şu anda. Ben büyücü değilim. Mordekaiser dövüşçü olmuş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun abi. Yani zaten eski hali korkunçtu, şu anki hali. Ya bu build'de damage atması normal mi ya? Bilmiyorum ya. Algılaması güç. Hmm. Çıkmamız gerekiyor sanırım ya. Baba oto atak. Oto atak, selamun aleyküm. Oto atak. Oto atak. Oto atak bebeğim, oto atak. Mordekaiser oynarım ama Olaf gibi, Trundle gibi oto atak atıyorum. İkinci eşyadan A P eşyası almanız bence daha iyi olabilir. Ama biz bunu deniyoruz şu anda arkadaşlar. A D kasıyorsun ve adam kesiyorsun abi. Q vuruyor çünkü. Hay döndük. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Bence Vadi Yaran alalım. Önce bir Vadi Yaran alalım. Hatta bir tane daha can alayım. Sonra bak şimdi. Hız kesen, D N S L zırhı. Okey. Vadi Yaran, Liandry. Burası ne olsun? Sojin olsun. Orası da Sojin olsun. Biz de on iki şekli yapalım oradan da. Riley'e gerek yok bence artık günün sonunda. Ama beyler yapmayın ya. Yapmayın da oğlum be. Baba Doge'a bak. Gel buraya. Zonk üç yüz elli bir. Duvara atmak yok. Beyefendi duvara atmak yok. Hocam merhaba. Aa öyle la. Kestim hız kesenin ayağını. O nasıl değmedi lan ona? Zank. Hocam bir saniye arkada. Gel gel vur kanka vur. Vurabilirsin. Bana vurabilirsin. Zank. Zank. Hız kesen Zank. Zank. Oto ataklara bak. Bu ne? Bu ne saçma çar. Oğlum bu ne saçma bir çar. Gel bunu al, gel bunu al, gel. Gel tankız, güçlüyüz. Her şeyi yaparız gel. Kimse bizi durduramaz. Might'ımız yok ya, çekiniyorum şu anda ya. Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu be. Arkadaşlar Darius bir altı, iki dokuz mid var, bir üç. Solo taşıyor şu anda bu hayvan. Bu var ya çok kısa zamanda nerf yer, ben size söyleyeyim. Yani çok kısa zamanda nerf yer. Yani şu anda ormanda dövüşçü bir şampiyon oynuyorsunuz. Off tank. Yeni morda mainler doğuyor diyebilirim abi. Şimdi ne oluyor? Atak speedime bak. Atak speedime bak.
Ben bir uzayayım ya. Ben bir buradan uzayayım. Ben bir buradan uzayayım. Atak speed'i gördünüz mü içerideyken? Geliyor Liandry. Şimdi Vadi Yaran'dan da biz yüzde iki ilave hasar alacağız. Liandry'den de alacağız. Üstüne Sojin'i de koyduğunuz zaman fantezi dünyam anladınız siz arkadaşlar. Adamın yaptığı harekete bak, direkt ulti açıyor. Oğlum zaten base'deyim. Enayi niye atıyorsun beni daha? Evet. <clears throat> Hakkı. Üstlerine yürüyeceğim. Geri çekilmek yok. Gergin bir müzik kardeşim. Hakkı gergin müzik istiyorum. Arkadaşlar ben çime girersem hızlanıyorum. Başınızda belaya giriyor. Oğlum nasıl korkuyorlar benden? De de de. Tamam ben gidiyorum ya. Oğlum arkada enayi Nidalee sen ne yapıyordun? Benim Blue'yu mu çaldın? on altı olalım o zaman. Ya bir de ultisinin cooldown'u da düşüyor arkadaşlar aldığımız eşya sayesinde. Hayvan gibi vuruyorum. Hayvan gibi vuruyorum şu anda. Bakar mısın? Ormanı nasıl kestiğine bakar mısın? Yapmayın oğlum, yapmayın. Hop. Bu ne? Oto, oto, oto. Smite. Geliyorum, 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 geliyorum. Dayanın takım. Aradan aldım mı seni? Alamadım seni. E bu ne oğlum? Burada daha kule duruyor. Oğlum şunu kırsanıza lan. Böyle oyun mu oynanır? Hız kesen abi. Hız kesen Mordekaiser. Bu kardeş bizim Blue'umuzu almış değil mi? Makinelerin çağı başlamış. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun kanka sen? Gel buraya gel. Yorick. Oo adam öldü bile. Yaklaşanı... Hayır duvara itme, duvara itme, duvara itme, duvara itme yasak. Of. Of burayı kazanırız, burayı kazanırız. Ultimi bekleyeceğim sadece. Burayı kazanırız, hiç sıkıntı yok. Pasifle vurmam lazım. Okey. Okey. Ya flash olmasaydı onu kestikten sonra fena şeyler olurdu da. Adamın orada flash olduğu için yapacak bir şey yok. Umarım alırsınız kanka. Koşamıyoruz. Bulut'u ne olur alın. Adamsınız. Adamsınız. Beraber alırız. Neden ulti aldın? Poppy'nin ee, bütün üzerindeki zırhı, büyü direncini, statlarını çalıp tank olup diğerlerini kesmeyi amaçladım. Tabii eğer bu videoyu izlersen amacım oydu. Şimdi ne yaptık? Neyi hedefledik biz? Diyor ki rakip şampiyonlarla çatışmada geçirilen her saniye yüzde iki ilave hasar artışı kazanırsın. Bu oran en fazla yüzde altı olur diyor. yüzde altı buradan alıyorum. yüzde iki ilave hasar artışı kazanıyorum. yüzde sekiz buradan. yüzde sekiz buradan. altı buradan. Ne yaptı? on dört yaptı. E ben bir de on ikide Sojin'den çekeceğim şimdi. E, e ben zaten şu an dört bin canım var benim üzerimde Sojin yokken. on altı level'da. E, canımız da dört buçuk K'ya falan çıkacak. E Poppy'ye ultiyi bastığım zaman tamam, tankım aynı zamanda. Poppy senin flash'ın yok. Poppy.
Arkadaşlar atak speed'ime bakın. Bak. Bak tankına bak, adamın tankına bak. Çok fena olmuş. Adam full tank bu arada. Hem A D almış hem M R almış. Fark eder mi? Fark etmez. Dı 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 dı. Aha. Bilal ağzını sıçayım. Şu şarkıyı ağzıma taktın ya. Ben koşamıyorum. Ayakkabıyı değiştireceğim şimdi, biliyorsunuz mu? Ya adam yakalayamadığım için ayakkabıyı değiştireceğim. Dari sayesinde mi kaybettik biz şeyi? Neden kaybettik bilmiyorum ya. Ayakkabıyı. Ayakkabı olsaydı çok tatlıydı. Şu sıkıntı A D'den alıyor ya ee, Q skill'i şu anda. Q'nun cooldown'u çok kısa arkadaşlar. üç nokta iki saniye. Bu bu arada şeysiz şu an. Sojinsiz hali bu. E bir de buna Sojin koyacaksın. Geçmiş olsun. Gelsene bir kanka. Bir gelsene kanka. Bir gelsene bir vurayım ya bir. Yorick. Sen de bu arada off tanksın. Ya benim minvalimde ama nasıl vurduğumun farkındasınız değil mi? Adam benim minvalimde ama yapacak bir şey yok. Çok fediz. Ya hem çok fediz hem... What? Tam durduğu sırada çekemedim. Aha. Kanka bir şey diyeceğim. Ben o kuleden imkansız korkmam oğlum. E Q'ya tek yedi bu adam. Aa. sekiz yüz elli diyor oğlum. iki yüz elli A D'm iki yüz A P'm var. sekiz yüz elli diyor Q'ya. Oto atağıma baksana. Ya şu kuleyi Allah aşkına alın ya. <clears throat> Beni duvara itmek ister misin çocuk adam? Teşekkür ederim. Eyvah. Allah, ölüyorum galiba. Galiba ölüyorum. Galiba. At at. At. Atana kadar yarı cansın ama kanka. İtiyorsun kakıyorsun ama atana kadar yarı cansın maşallah maşallah. Şimdi bir saçma bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Mordekaiser'a biz iyileştirme potu alamıyorduk değil mi? Çünkü bu karakter A D karakter değildi yani fiziksel hasar vermediğimiz için. Şimdi ne olacak biliyor musunuz mu? İyileştirme potu alacağım abi ben Mordekaiser'a. Bakalım o zaman ne olacak. yüz golda ihtiyacım var. Adamın redini çalalım. Oto ataklarımız zaten hızlı. Evet, bir red gördüm. Oyunda eskiden birçok şampiyon hibrit olabiliyordu. Şu an bence Jax'in önünde bir hibrit bir şampiyon gelmiş diyebilirim. Arkadaşlar şunu alalım, hiddet karışımını oto atak da atıyoruz. Bak hiddet karışımı almasam beş bin H P'm var. Evet farkındayım, zırhım yok, büyü direncim yok ama beş bin H P'm var. üç yüz A D var üzerimde. üç yüz A D'nin yanında iki yüz A P var. Yenilmez de bunların ikisi de artıyor. Yenilmez tetiklendiğinde. Ve ultiye bastığım zaman atak speed falan uçuyor. Kötü ya. Bu, bu kadar güçlü olmaması gerekiyor. Bence birazcık bir tık fazla güçlü olmuş. Ben şimdi bulut ejderi alınca adamın yanında ulti basıp Ferrari gibi koşabilirim. Net bilgi.
Arkadaşlar dönüyorum. Şu kardeşi indireceğim. Ama bak psikolojisini bozarak indireceğim, izleyin. Bak Yorick nedir? Psikolojisi nasıl bozulur? Uçacağım Yorick'in yanında bak, uçacağım. Bak. Bak şimdi. Bak bak bak. Bak Morde'ye bak. Bak Morde'ye bak. <laughs> Ne yaptın Riot? Ya bu ne ya? Bak şimdi ne yazacağım. Kanka Hecarim mi hızlı ben mi? Morde <laughs> seni kim kastırdı? Ben sana bir soru sordum. Hecarim mi hızlı ben mi? Heka Kaiser diyebilir miyiz peki bu şampiyona artık arkadaşlar? Seni kim kastırdı Morde diyor. Hecarim işine bak. Çok hızlıyım. <laughs> Ulti bastığım zaman uçuyorum. Bir de bulut ejderi geldi ya. Ben böyle yamaları seviyorum. Neden seviyorum biliyor musunuz? Enteresan yamalarda eğlenceli içerikler çıkıyor. Beklemediğimiz absürt olaylar oluyor. Daha çok sarıyor bence. İlk gelene ulti basıyorum. Psikolojisini bozuyorum arkadaşlar etrafında koşarak. Bak şimdi. Caitlyn'in hayatında görmediği bir şey gösteriyoruz. Hazır mısınız? Bak. Aa, tipe bak. Bak şimdi yazıyorum. <laughs> Kate. Hızım nasıl? Adamlar hayatında böyle bir şey görmemiştir. Vallahi görmemiştir böyle. Ben görmedim abi. Ben görmedim yani. Ki bütün sapık içerikleri çeken adam biziz. Ben böyle bir şey görmedim. Bin vuruyor Sojin stackliyken. Yani her yerden hasar artışı alıyoruz çünkü. Karşımda şu an Ornn gibi bir tane tank şampiyon olsa var ya yok ederim. Q'nun kullanımı kaç saniye? iki buçuk. bir K vuran skillimiz iki buçuk saniye. Ulti de hızlı geliyor bu arada. Eski Morde gibi de değil şu anda. Bir de Poppy'yi delirtelim mi? Nereye atıyorsun kanka beni? Bak üstüne koşma hızıma bak, adamın tipe bak bendeki. Bendeki tipe bak. De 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 de. Hop. Hop üzgünüm. Beyler ölmüyorum öyle. Vur vur. Vur hoşuma gider. Küçük bir orman. Varsa bir şeyler hemen can fullemece. Sonra önümüze geleni keseriz. İndirir onu yani deli. W'ye bastım. Canı regenleyebilmek için. Bu canlı Caitlyn kesmece ne diyorsunuz? De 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 de. Caitlyn ilerliyor musun? Yapma. Dünyanın en hızlı Mordekaiser'ını görmeye ne dersin ha? Seni lanet olası. <laughs> Kaçla koşuyorum bilmiyorum. Vallahi kaçla koştuğumu bilmiyorum arkadaşlar. Bakamıyorum yani o an. Dönelim. Bir de sıvışma potu alalım. Üstüne bir de baron alalım. Yok almıyorum ya sıvışma potu. beş bin olacak işte arkadaşlar can. Siz oradan anlarsınız zaten canı. Şimdi neden Rylai çıkmadığımı anlamışsınızdır değil mi? Uçuyor çünkü çar. Karakter uçtuğu için Rylai çıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Ya buradaki ekstrem olay şu. Hız keseni çalıştırıyorsun. Üstüne şu çalışıyor. Çok absürt bozuk yani. Ya şu kadar fitlemiş bir takımı gönül rahatlığıyla taşıyabiliyorsun abi. Öyle bir hale gelmiş şampiyon. Evet, Ghost'um var. Dünyanın en hızlı Mordekaiser'ını kullanabiliriz. Bak şimdi bak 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 bak.
Bak şimdi bak bak bak. Bak koşuyor bak. Tak. Gel buraya. Hop. Tak tak tak. Oğlum kulenizden korkmuyorum lan. Tamam. Dö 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 dö. Hayır. Elayja ölüşü olmuş oldu. Elayja ölüşü olmuş oldu. Bir hasara bakalım attığımız. Arkadaşlar elli k damage atmışız. Tankladığımız hasara bakalım bir. otuz üç bin iyileşmişim, hatta otuz dört bin iyileşmişim. elli yedi k artı altmış beş k, yani alınan hasar elli sekiz k, altmış beş k'da hasar azaltmışım. İllegal. Ne kadar böyle kalır bilmiyorum ama böyleyken yapışın abi. Bunu bu haldeyken mutlaka ve mutlaka oynayın. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.